Merhaba arkadaşlar, Burak Happy Wheels'ların yeni bölümüne hoş geldiniz. Happy Wheels'ta bugün yine sizin yaptığınız haritalardan oynayacağız. Bakalım bugün neler yapacağız. Bayağıdır da Happy Wheels oynamıyoruz. Happy Wheels istiyor musunuz? Happy Wheels'ta güzel şeyler geliyor yani. Happy Wheels'a devam et falan gibisinden. Bayağı yapılmış yeni haritalarımız da var galiba. Şöyle bir bakalım. Ayın kaçı bugün abi? Ayın 20. Evet, bakıyoruz. Şu an bakamıyorum. Ay 26'sı. Tamam, bu 21'i zaten. Aa, evet, bundan oynayabiliriz. Pekala. Bakalım nasıl bir haritaymış. Çocuğumla beraber bir maceraya çıkalım bugün. Ha ha hay. Bırak abi, seviliyorsun ya. Sıkıyorsa geçersin ya yapmış. Hadi bakalım. Bir dakika, şunu da tam ekrana alayım mı ben?
I could kill you in an instant.
Ne diyorsun lan sakallı? Şimdi şunu tam ekrana alalım. İzin ver diyelim dayıya. Tamamdır, hadi bakalım. Ananın gözü kara, babanın... Ha. İzin ver abi. Her seferinde izin ver diyeceğim herhalde. Aa, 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 yapmayın. Yap. Aa, çocuğumun götü başı her yere ayrı oynayarak oradan uçarak gitti. Ben de boynumda, boynumdaki oku lokal anestezi bile yapmadan çıkartabilen muhteşem bir cerrah hekimim arkadaşlar. Sonundaki hareketimi niye yaptım bilmiyorum. Evet, evet, oy, oy, oy. Aa, aa, aa. Bir dakika şimdi, bir saniye. Hiç dokunmuyorum ha. Hiçbir şey yapmıyorum bak. Dümdüz gidiyorum. Oh. Dan dana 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 dana. Bitmiyor abi burada. Ha tamam, kazandık abi, gördüğünüz gibi. Götümdeki demek ki oku çıkartmam gerekiyormuş. Peki, bu fena değildi. Şurada bir 4 yıldızlı olan var. 2180 kişi oynamış. Bakalım o nasıl. Lan. Aa, yine mi bu? Yine mi bu? Sal beni lan. Heh. Aa, aa, gidemiyorum. Aa, gidemiyorum. Aa, hadi çocuğum. Hadi sen git, ben geliyorum. Aa, aa, aa. Bırakın lan beni. Bırakın beni. Ellere. Bırakın beni. Ha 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 ha. Tamam, süper süper. Aa, götümden çıkar. Oo. Evet abi. Çok felaket çıkarttılar yalnız. Ha. Evet, bundan sonra böyle çocukla böyle bir hayat yaşamaya karar verdim. Yeme içme derdi yok. O benden yiyor gördüğünüz gibi. Ben de onun götüne doğru. Öyle böyle sonsuza kadar yemek sıkıntımıza. Evet, bunu oynamayacağım. Bunu oynamayacağım. Bunda çok bir olay yok. Şuna bakalım. Biraz zor olabilir ama ben bunu yapıp test etmek için 2 gün harcadım. Videoda oyna ve bitir lütfen. Abi yani ben 2 gün harcamayayım da.
Ne oluyor lan? Gökdelini. Evet, yanlış tuşa bastım. X mi C mi? Hangi tuş ya? Bir dakika, R. Space. Ha, space, tamam. Oo, oo, oo. Güzel güzel. Acı yok Raki, acı yok. Aa evet. Bizim adamı zaten bacaklar tutmuyordu. Kollar da çalışmasın anasını. Evet abi. Güzel. Böyle böyle giderim ben. Dur ay. Oh my leg. Abi lütfen. Aa, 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 uçtu bacağım uçtu. Bacağım uçtu. Belden altım zaten yoktu. Artık hiçbir şeyim yok. Böyle bir şey olamaz. Aa, oo, orada çok pis öldüm ha. Neyse bir saniye, bu sefer her yerim tutuyor abi. Tamam, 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 tamam. Sakin. Sakin ol. Sakin. Oo, sakin. Tamam, çok güzel. Çok güzel geçtim bak. He, he. 10 numarasın. 10 numarasın. Çok tatlısın bebeğim. Aa, aa, Meylek. Aa, Meylek. <laughs> Abi oradan sonra sapıtıyor. Aa, ben bir ihtiyar. İhtiyar olarak bu işi başaracağım. O süper. Haydi harika. Harika. Aa 10 numara. Aa bitti. Olsun, son anda bir tane yedik ama kolum fırlamasına rağmen bunu da kazanmış bulunmaktayım. Çok temizdi. Burak oyunda too hard demiş yapımcı Mr. Okuyamadım Mr'e. Evet. Bu map Burak oyunu için hazırlanmıştır. Pekala bakalım. Anayın, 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 anayın. Yani şimdi bunu neden yaptın? Bunu bana neden yaptığını söyle. Oo! Aa, I can believe I can fly. Aa! <laughs> Pis öldüm ha. Pis öldüm abi. Oh! Oh, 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 benim sırtımda çocuk yok muydu ya? Artık yok çünkü. Güzel indim ha. Hey sonsuzluğa. Sonsuzluğa. Şuradaki bombadan kurtuldum be. Güzeliz güzeliz çocuğu. Çocuğum güzel değiliz. Oo çocuk sapıttı gitti abi, ben de orada havada kaldım ya. Burada nasıl yapacağız bunu? Gökdeleni iyi bunu da bildin ya. Şöyle bir geçelim. Evet. Çocuğun seslerini bayağı bir dinledim abi. Şu an çok üzgünüm. Neyse hadi bakalım. Hop. Aa! O tamam, orada çocukla birlikte fırlayabilir miyiz diye. Önden fırlayabiliyor muyuz? Şöyle bir dakika şunu deneyelim. Aa her türlü çocuğun bir damarları bir fırlıyor ya. Çocuk bir delini. Ha. Abi hayat çok kötü ya. Öyle kaza oturtturulur mu bir insan? Gözünü seveyim ne biçim acıyordur ya. Oynarsan sevinirim demiş. Korsan Metin miydi neydi galiba? Tam okuyamadım da. Siyahlara çarpmamaya çalış. Tamam.
Çarptım ben siyahlara. Ben umarsız. Aa! Kafama bak ya! Oo! Abi kafamı gördünüz mü? Bu güzel olmuş ama ha, beğendim bunu. Çıkarın lan! Çıkarın! Çıkarın, çıkmak istiyorum. Oo, oh. Aa, ben niye uğraşayım ki aşağılara düşmekle? Burada böyle mutlu mesut bir hayat yaşayabilirim abi. Ah bacak. Bacak gitmeyecek, dur. Na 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 na. Na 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 na. Evet. Oo, nasıl duruşum? Da ra ra rın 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 rın. Evet şöyle hop, çok temiz gidiyoruz. Çok temiz. Aa, bok çıktı. Dur düzel. Of oğlum, orada çok pis düştüm lan. Tamam süper. Süper süper, harika. Aa! Abi çok kötü oluyor ya. Çok kötü oluyor. Ay yürek dayanmıyor buna. Buna yürek dayanmıyor abi, böyle bir şey oldu. Böyle bir şey sizin attığınız işte. Hadi bakalım hanım diyor. Bir attım diyor. <laughs> Dur lan, karısıyla giden adamla oy. Aa! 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 Oo! Ay ben bundan ne aldım böyle ya? Oğlum katliamın içine koymayın lan. Tuğba abla ne zaman Hunger Games çekeceksiniz? Buradan soru sormuş adam. Mantıklı lan. Belki çekebiliriz. Belli olmaz ne zaman çekeceğimiz. Dur bakalım. Ay çocuğumun götü başı yine ayrı oynuyor. Aman aman ama orada hile var. Hacker. Hackerlık yapıyorsunuz. E abi buradan nasıl geçeceğim? He tamam. Evet. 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 Hop güzel. Yavaş yavaş, tamam yavaşladım güzel. Aa! Lan yavaşlattın lan beni. Lan hain kostok. Aa hain domdoma bak, beni hem yavaşlattı hem de bana tuzak kurmuş orada. Ulan. Tamam yavaş falan gitmeyeceksin abi, basacaksın. Buradan kaçmalıyım çünkü. Oo çok güzel lastikle engellemiştim ha. Ama bana yine bir tane <laughs> götümden saplanmış. La! Çok güzel. Çok görünmez yerlerden uçarak gidiyorum anasını. Evet arkadaşlar, şu an iş iyice paranormal boyutlara geçti. Neler olduğu hakkında bir fikrim yok. Aa! O! Ay! <laughs> Benim bele bak, bel fıtığı böyle bir şey abi. Belim yok oldu. Güzel olmamış bu ama ya. Bunda paso ölüyorsun. Hiçbir olayı yok çünkü. Bir tane daha oynayalım, bitirelim. Ha, demo değil de şunu oynayalım. Hadi bakalım. 4000 kişi oynamış. Evet yine ben bahçıvan olarak.
Bir olayımız var mı bugün? Yani güzel, zıplamadık orada. Tamam, zıplayarsak daha iyi olur. Diyecek bir şey bulamadım arkadaşlar. <laughs> Bu videoyu da burada bitiriyoruz arkadaşlar. Yine videonuzun başına, haritanızın başına Burak Oyunda yazarak beni burada sizin maplerinizi ben de oynayabilirim. Böyle izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.